Yepyeni bir bölümden merhaba arkadaşlar. Yolda yürürken çevrenizde neler olduğuna hiç dikkat ettiniz mi? Etrafınıza baktığınız zaman birbirinden farklı okullar, binalar, camiler görürsünüz. Peki bu yapıların çeşit çeşit olmasını sağlayan kimlerdir? Hadi gelin bu bölümümüzde de bu sorunun cevabını bulalım.
Hey çocuklar! Mimar kime denir biliyor musunuz? Sıcak bir yuva, üzerinden geçtiğimiz köprüler, tasarımlarıyla mest olduğumuz başyapıtlar sizce kimin eseri? Hayran olduğumuz camilerin, medreselerin, sarayların, hanların, işte saydığımız bu yapıtların hepsi onların, mimarların eserleri. Mesela Osmanlı döneminde ortaya çıkardığı Süleymaniye, Selimiye ve Şehzade Camii gibi yapılarla Türk mimarisini zirveye taşıyan Koca Sinan, adını Mostar Köprüsü'nü inşa ederek dünyaya duyuran Mimar Hayrettin ve nice önemli mimarlarımızla geçmişten günümüze kadar gelen bu mesleği gelin bir de ben büyüyünce mimar olacağım demiş birinden dinleyelim. Hadi başlıyoruz.
Bugün stüdyodaki konuğumuz bir mimar. Hoş geldiniz İsmail Bey.
Teşekkür ederim Mert Bey. Sağ olun.
Çocuklar siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İsmail Bey, sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
iki bin altı yılı İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuyum. on beş yıldır mimarlık mesleği icra ediyorum. Bugün arkadaşlarımıza mimar kimdir ve neler yaparla ilgili bilgi vermeye çalışacağım.
Teşekkür ederiz. Sizi de tanıyabilir miyiz acaba? Senle başlayalım.
İsmim Arnisa Turgut, beşinci sınıfa gidiyorum. Şehit Mehmet Sezen İmam Hatip Ortaokulu'na gidiyorum.
Boş zamanlarında ne yaparsın Hayrun İsa?
Boş zamanlarımda aşağı inerim ya da arkadaşlarımla yani kutu oyunu o tarz şeyler yaparız.
Arkadaşlarınla vakit geçirmeyi seviyorsun yani.
Evet.
Seninle tanışabilir miyiz acaba?
Mehmet Kayacan, Şehit Ramazan Emet İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum.
Boş zamanlarında ne yaparsın Mehmet?
E, boş zamanlarımda çizim yaparım.
Çizim yaparsın.
Evet.
Çizime ilgin var yani.
Var.
Neler çizersin genelde?
El çizerim, bir şeyler çizerim.
Çizimle alakalı bir meslek var bugün senin de bildiğin gibi. İsmail Bey, bize mimarlık hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz?
Ee, Mimarlık mesleği tarihi ve çevresel faktörleri dikkate alarak ekonomik, estetik ve fonksiyonel yapılar üreten, canlıların hepsinin kullanmasıyla alakalı olan mahalleleri tasarlayan kişiye mimar denir. Aslında çevremizde gördüğümüz Yapıların tamamı bir mimarın elinden çıkmıştır. Mesela bugün sizler evden çıkıp stüdyoya gelene kadar bir sürü yapı gördünüz. Bunların tamamı bir mimarın tasarlaması, sonrasında projelendirilmesi, daha sonra da inşa sürecine katılarak insanların kullanımına sunulmasıyla neticelenmiştir. İşte yoldan geçerken insanlar üst geçit kullanıyor. Bu bir ihtiyaçtan doğmuş ve tasarlanmış, yapılmış. İşte yol boyunca hastane gördüm, kamu binaları gördüm, tiyatro binaları gördüm. Bunların tamamı bizim elimizden tasarlanarak, projelendirerek sonrasında inşa ediliyor ve insanların kullanımına sunuluyor. Umarım bu programdan sonra etrafınızdaki yapılara biraz daha dikkatli bakacaksınız. Daha başka bir gözle inceleyeceksiniz.
Yani mimarlığın tarihi epey bir eskiye dayanıyor. Bize bu konu hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet, kesinlikle mimarlık tarihi ilk insanın dünyaya geldiği ana kadar gidiyor. İnsanlar dünyaya geldiklerinde öncelikle barınma ihtiyaçları olmuş arkadaşlar. Bu barınma ihtiyaçlarını ellerindeki mevcut malzemelerle karşılamaya başlamışlar. Daha sonra e, bu bir e, bilim haline gelmeye başlamış. O gün için bir çalı vardı. Bu çalıyı aldı, koydu, güneşten korundu. Daha sonra dedi ki ben bunu biraz daha büyüteyim, üstüne biraz daha bir şeyler ekleyeyim, vahşi hayvanlardan korunayım. Bu şekilde bu şekilde bugün modern malzemelerin çıkmasıyla günümüze kadar e, geldik. Çünkü ilk insanın ihtiyacıyla şu anki insanın ihtiyacı aynı. Korunmak istiyoruz, güzel bir evde yaşamak istiyoruz, eğitim almak istiyoruz. Bunlar da ilk günden bugüne değişen tek şey, o zamanlar yapı malzemeleri biraz kısıtlıydı. Bugün yapı malzemeleri ve teknoloji biraz daha gelişkin, daha konforlu ve insan odaklı mekanlar üretebiliyoruz. Öncelikle zaruretten doğan ihtiyaçlar daha sonra estetik, ekonomik ve fonksiyonel yöne doğru dönmüştür. Çünkü dünyadaki kaynaklar kısıtlı, nüfus çok, herkes barınmak istiyor, herkes iyi şartlarda yaşamak istiyor. Dolayısıyla biz meslek olarak bunu en uygun, efektif yapmaya çalışıyoruz.
Peki bu yapılar sadece binalarla mı kısıtlı? Çünkü ben etrafıma baktığım zaman camiler, okullar, köprüler, barajlar, bir sürü yapı görüyorum. Ve hatta yakın tarihimizde de Osmanlı'da çok güzel camilerle karşılaştım. Bunlar hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Sadece binalarla kısıtlı değil, bizim mesleğimiz estetik bir meslek olduğu için daha çok dini yapılarda ve kamu yapılarında öne çıkmıştır. Bizim de tarihimize baktığımızda Türkiye'mizdeki en gözde, en göze değer eserler camiler olarak görüyoruz. Ecdadımız elindeki imkanları e, Allah'a adanan yapılarda daha çok kullanmak istemiş. O mekanlara gittiğimizde huşu içinde ibadet edebilmemiz için, yaratıcılığın yüceliğini daha rahat anlayabilmemiz için bütün imkanlarıyla ihtişamlı yapılar inşa etmişler. Bu yapılar yüzyıllardır ayakta duruyor arkadaşlar. E, Mimar Sinan'ın en güzel eseri e, Selimiye Camii Edirne'dedir. Muhakkak gitmeniz gerekir. Ben bir mimar olarak defalarca gittim. Hala da defalarca gitmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bunlar e, dini yapılarda e, en ileri seviyeye çıkmış eserler. Dünya çapında meşhurlar. Yüzyıllardır birçok çevre koşullarına, depreme rağmen hala ayakta duruyorlar. Ciddi bir mühendislik barındırıyorlar. Sadece estetik değiller arkadaşlar. Aynı zamanda da düşünün, şu an İstanbul'da deprem oluyor. Sonradan yaptığımız bazı binalar yıkılabiliyor ama beş yüz yaşında daha önce modern teknikler kullanmadan yapılmış bir yapı ayakta kalabiliyor. Bu da demin dediğimiz mimarlığın ikinci e, alanına giriyor. Yani fonksiyonel, sağlam, sağlam yapılar yapmamız lazım.
Yani hem sağlam hem de çok güzel yapılar ortaya koymuş ecdadımız.
E, ecdadımız bu konuda e, tabiri caizse zirveye e, çıkmış.
Tabii ki o zamanın mimari teknikleriyle şu zamanınki çok farklıdır. Örnek vermek gerekirse Mimar Sinan kalemle, kağıtla eserlerini çizerken, farklı hesaplamalar yaparken şimdi teknolojinin gelişmesiyle farklı teknikler de ortaya çıkmıştır muhakkak.
Şu an e, modern mimarlar bilgisayar destekli tasarım programları var arkadaşlar. Görselleştirme programları var. Bunlarla neredeyse e, binanın bitmiş halini elde edebiliyoruz. İçinde gezebiliyoruz, sanal turlar düzenleyebiliyoruz. Aslında çok keyifli bir şey. Tabii eskiye de dönmek gerekirse hala ben bir mimar olarak e, Mimar Sinan'ın o imkanlarla, yani aşağı yukarı şunu göstereyim. En teknolojik alet budur diye düşünüyorum o tarihte. E, bu bir T cetveli. Bir şeyin ölçüsünü ve açısını ölçmek için kullanıyoruz. Bu kadar kısıtlı imkanlarla bugün bile hala ölçümler yapıyoruz. Çok kusursuz olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da onlara da özel kılan şeyler zaten bu. Hala da geçilemiyor, aşılamıyor. Biz de ilham alarak modern camilerde bunları kullanmaya çalışıyoruz.
İyi bir resim çizebilmek mimarlık için faydalı mıdır?
Tabii ki Mehmet çok faydalıdır ama ilk şart değildir. İyi bir e, mimar olmak için hayal gücünün çok geniş olması gerekir. Budur, bugün modern imkanlar e, hayal ettiğin şeyleri zaten kağıda aktarma şansı veriyor. Ama iyi bir resim ve e, eskiz çizebiliyorsan tabii ki bu seni bir adım e, öne geçirir. Düşündüğün, hayal ettiğin şeyleri daha güzel yansıtabilir. Böyle bir e, ilgin ve yeteneğin varsa üstüne gitmende fayda var. Mimarlık mesleğine katkısı çok olacaktır.
Ben de mimar olmak istiyorum. Bu meslek çok zora benziyor. Ee, bu mesleğin zorlukları nelerdir?
Tebrik ederim. İnşallah hayaline kavuşabilirsin. Tabii ki çok zor ama gözün korkmasın, bir o kadar da eğlenceli, çok keyifli bir mesleğimiz var. İnsanların ihtiyaçlarını gidermek, bunu estetik olarak yapmak ve yapıldıktan sonra geçip karşısına bakmak insana inanılmaz bir keyif veriyor. Bir kez bu sürece katıldıktan sonra başka bir şey yapmak isteyeceğini düşünmüyorum. Zor bir süreç ama aşırı keyifli.
Mimarların inşaat alanında ne gibi görevleri oluyor? Masa başı dışında nasıl vazifeleri oluyor?
E, mimarlar e, sahada da görev alırlar. Kağıt üstünde projelendirdikleri şeyin saha üzerinde aslına uygun olarak yapılması sürecine katılan mimar arkadaşlarımız vardır. Zaten bizim mesleğimiz bir proje kısmı, iki sahada inşaat kısmı olarak ayrılıyor. Arkadaşlarımız kendilerini bu konuda yetiştiriyorlar. Kimisi daha çok tasarım alanında ilerlerken, kimisi tasarlanmış şeylerin sahada yapılması süreciyle ilgileniyor. Ama bana sorarsanız mimarlık bence sahada, inşaat alanında başlar. Elinize bir tuğla almadıysanız, tuğla nasıl bir şey, ne kadar ağır, bu nasıl örülüyor, bunu usta kaç saatte nasıl bir emekle yapıyor anlamadığınız sürece o tuğlayı kullanarak estetik bir şey oluşturamazsınız. Biz buna meslekte workshop diyoruz arkadaşlar. Alıyoruz malzemeyi, bir tane atölyede bu malzemeyle üretilebilecek şeyleri mimarlık öğrencilerine deneyimletiyoruz. Taş nasıl bir şey? Yani bir taşı kaldırın, bakın bakalım ne kadar ağır olduğunu görün, ona göre taş kullanıp kullanmayacağınıza karar verin. Ben size yanımda mimarların ve diğer meslek erbaplarının sahada kullandığı bazı ekipmanları getirdim. Ben de yanımda sizin bunları deneyip sahaya çıktığınızda ne hissedeceğinizi görmeniz için birkaç ekipman getirdim. Onları sizinle denemek istiyorum. Ayrıca arkadaşlar sizinle bugün küçük bir atölye çalışması yapacağız. Biraz önce bahsettim, mimarlığın en zevkli kısmı bir araya gelip küçük bir çalışma yapmaktır. Sizin için bir etkinlik getirdim. Ufak bir ev tasarımı yapacağız. Bakacağız bunun sonucunda neden farklı farklı tasarımlar çıkıyor. Ben yapacağım, Mehmet yapacak, Hayrun Nisa sen yapacaksın. Göreceğiz ki üçümüzünki de farklı olacak. İşte mimarlığın güzelliği de zaten burada başlıyor.
Yeleğimizi giydik, baretimizi taktık. Şimdi çalışma yapmaya hazırız. Nasıl yapıyoruz İsmail Bey?
Bugün e, mimar adayı arkadaşlarımız için küçük bir etkinlik getirdim. Mimarlığa ilk girişimizi birlikte yapalım. Saha kıyafetlerimizi giydik. Sizin için hazırladığım etkinliği kısaca tarif etmek istiyorum. E, bu bir odanın üstten görünüşü arkadaşlar. Bu odayı kendi gönlümüze göre şimdi beraber tasarlayacağız. Tasarım bittiğinde üçümüzün odası da sonuç olarak farklı çıkacak. Burada bir odada kullanmak isteyebileceğiniz objelerin tamamı var. Mesela piyano dersi alıyorsanız benim odamda piyano olsun diye bunu kesip boyayıp odanın içine istediğimiz bir yöne yerleştireceğiz. Yatak, yemek masası, dolap ve pencere kapılar var. Pencereleri de odamızın camından hangi manzarayı görmek istiyorsak onu çizip yan duvarlara yapıştıracağız. Ben de sizinle beraber bir tane yapacağım. Bakalım nasıl bir tasarım çıkacak.
O zaman başlayalım.
Evet, ben ilk olarak odamdaki pencereyi yerleştirip nasıl bir manzara görmek istediğimi içine resmedeceğim. Bir tane pencereyi buradan keserek çıkarıyorum. Evet, ben bir tane yaptım. Mesela ben odamın camından baktığımda büyük ağaçlar görmek istiyorum. Dolayısıyla pencereme bir ağaç modeli çizerek bunu duvarıma yapıştırdım. Siz de kendinize göre deniz manzarası, dağ manzarası, açık bir alan, pencerenizden evinizin nerede olmasını isterseniz onu çizebilirsiniz.
Çalışmalarımızı bitirdik. O zaman değerlendirmeye geçelim.
Evet, ben yaptığım odayı tarif etmek istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra da siz nasıl bir tasarım yaptınız bana tarif ederseniz beraber nasıl bir şey çıkmış bakalım isterseniz. Odamın görüntüsü bu şekilde. İsterseniz siz de kendi odalarınızı gösterin ve nasıl bir şey düşündüğünüzü, nasıl bir tasarım hayal ettiğinizi bana anlatın.
Kimden başlayalım? Sen göster Hayrünnisa.
Ben e, günlük hayatımda ders çalıştığım, e, ailemle birlikte oturduğum ve e, istirahat ettiğim bir oda tasarladım.
Evet, çok güzel. Oradan pencereden güzel manzaralar görüyorsun anladığım kadarıyla.
Mehmet, seninkine bakalım.
Ben de pencereden gördüğüm doğal doğal şeyleri görüyorum. Doğal hayatın. Buraya koltuk koydum camın oraya. Hem oraya bakarız hem de çay içer otururuz diye. Burası da yatak. Uyuruz diye. Burası da çalışacağımız yer.
Evet. Mimar olduğunda bol bol çalışacaksın.
Evet. Burası da yemek yemek için yer.
Gördüğünüz gibi üçümüzün tasarımı da birbirinden farklı oldu. İşte mimarlığın güzelliği ve gücü de bu. Aynı şeyi üç farklı görüntüde, tarzda ve şekilde yapabiliyoruz. Çok gerçekten eğlenceli bir meslek.
Mimar olmaya heveslendiniz mi siz de?
Evet.
İsterseniz baretlerimizi çıkaralım. Şimdi sahadan ofise dönelim. Artık sahadan çıktık ve ofise geldik.
Mimar olunca hangi okula gidebilirim?
Mimar olmak isteyen arkadaşlarımızın üniversitelerin mimarlık bölümünden mezun olması gerekir. Ülkemiz bu konuda gerçekten çok imkanlara sahiptir. Mimar olmak istiyorsanız eğer liseyi bitirdikten sonra herhangi bir üniversitenin mimarlık bölümünü tercih edip başarıyla bitirmeniz gerekir.
Gerçekten bölümümüz çok zevkli ilerliyor. Çok güzel çalışmalar yaptık. Sorular çok güzel. Ama maalesef sonuna yaklaşıyoruz. Ben büyüyünce mimar olacağım diyen arkadaşlarımıza ne söylemek istersiniz?
Arkadaşlarımıza söylemek istediğim, mimar olmak istiyorlarsa çok çalışmaları gerekir. Hayal güçlerinin yüksek olması gerekir ama bunun sonunda gerçekten çok keyifli, heyecanlı, güzel bir meslek sahibi olabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz İsmail Bey. Bizi kırmayıp buraya kadar geldiniz. Zevkli etkinlikler yaptık.
Ben teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Arkadaşlar sizinle de çok eğlenceli vakit geçirdim. Çok teşekkür ediyorum. Sizi uğurlamadan önce küçük birer hediye vermek istiyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.